Klasik kartvizit dönemi artık geride kaldı. Modern, pratik ve çevreci bir iletişim çözümü olan NFC dijital kartvizit ile tanışın. Sadece telefonu karta yaklaştırın. Profil resminiz, adınız, telefon numaranız, e-posta adresiniz, sosyal medya hesaplarınız, web siteniz ve diğer tüm iletişim bilgileriniz anında ekranda belirsin. Kişiler kaydet tuşuna bastığında sizi anında tüm bilgileriniz ile rehberine eklesin, hatta isterse tek dokunuşla arama başlatsın veya e-posta göndersin. Siparişinizin ardından size özel ileteceğimiz bir kullanıcı adı ve şifre ile kartınızın bilgilerini istediğiniz zaman değiştirebilirsiniz. Tüm bilgileriniz anında güncellenecek ve yeni kart bastırmanıza gerek kalmayacak. İngilizce dil seçeneği ile sizi uluslararası etkinliklerde de bir adım öne taşıyacak, %100 dijital ve abonelik gerektirmeyen bu kartvizit ile profesyonelliğinizi bir adım ileriye taşıyın. NFC dijital kartvizit sadece bir kart değil, sizi tanıtan akıllı bir bağlantı.